Herkese yeni bir videodan merhabalar. Suratımın haline bakar mısınız? Burada, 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 burada. Hamilelik <laughs> hormonlarımı mahvetti. Sürekli sivilce çıkartıyorum, sürekli. Her gün böyle yeni bir tane sivilce çıkıyor. Kimileri çok büyük, kimileri çok küçük. Şuralarım falan hep şeyden çıkan sivilcelerin izleri. Yani çok sivilce benim cildimde iz bırakmaz ama şu an hamile olduğum için <laughs> kötü durumda. Alçım yarın çıkıyordu ama ben geçen hafta çıkarmıştım. Bugün elim için sizlerle beraber fizik tedaviye gideceğiz. <laughs> Ee, sizi hiç fizik tedaviye götürmedim. Bugün sizi fizik tedaviye götüreyim. Benle birlikte nasıl işkenceler görüyorum. İzleyin. Şimdi Meriç'le Beyaz çıktı. Meriç işe gidiyor. Ee, onun bir kursu, bir eğitimi, bir şeyi varmış. Beyaz'ı da kreşe bırakacak. Ben de birazdan yavaştan evden çıkarım.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Çok ilginç değil mi? Her fizik tedaviden sonra parmağım düzeliyor. Demin gördüğünüz böyle duruyordu. Düz duramıyordu. Her çalıştıktan sonra <laughs> düzeliyor bir tık daha. Şu an düz durabiliyor mesela. Ama mesela fizik tedaviden önce böyle duruyordu. Şimdi düz duruyor. Ama kıvırma, kıvırma diğer parmaklarla kıvrılıyor. Ama tek başına hala, hala ucu kıvrılmıyor. Fizik tedaviden sonra bir markete uğradım. Böyle karanfil gelmişti Migros'a. Karanfil aldım. Şimdi onları bu saksıya dikeceğim. Bunları buraya koydum. Çok güzel oldu. Ben böyle bahar gelince çok seviyorum. <laughs> Rengarenk balkonda. Bunlar da İstanbul'dan getirdiğim e, sukulent türevi bir bitki. Bu da çiçeklendi. İki tane daha boş saksım var. Birine çilek gelecek. Diğerine de sardunya alırım herhalde. Vlogu başlatmamın üzerinden üç gün geçti. Ben şimdi e, sülük tedavisine gidiyorum elim için. Gidelim bakalım.
Van'da da artık havalar ısındı. Böyle ince giyinebiliyoruz falan, tişört, bir tane sweatshirt. Çok mutlu oluyorum. Ee, parmağımın altı haftası oldu. Ee, ama ödemi çok. O yüzden bir sülük yaptıracağım. Sülük dolaşıma iyi geldiği için. Bakalım inşallah şifa olur. Şimdi beraber gidelim. Sülüğümüzü yaptıralım.
Shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me. Come on. Ah, shake it like you mean it, baby. Come on and dance with me.
Ben şimdi eve geldim. Elim böyle bandajlı. Biraz kanadı. Sülükler de bayağı kustular. <laughs> E, çünkü zehirli bir şey olduğunda sülükler kendileri kusuyorlar. E, ismine anestezi falan tabii. Onu kustular büyük ihtimalle. Tabii ki o anestezinin falan vücuttan çıkartılması da iyi bir şey. Nefes seansı da aslında anesteziyi vücuttan temizliyor. Biraz nefes seansı da <laughs> yapabilirim. İyi olur. Şimdi eve geldim. Asansörümüz çok konuşuyor. Asansör kapı açılıyor, kapı kapanıyor, şu kata gidiyor, bu kattan geliyor <laughs> falan diye çok konuşuyor. Beyazı kreşten aldıktan sonra e, bir çiçekçi buldum. Oradan üç tane sardunya aldım. Çilek ve fesleğen aldım. Şimdi bunları saksıya koyacağız beraber.
Burayı topladım şimdi. Meriç de bir benim döktüğüm toprakları temizledi. Şimdi elimin bandajını yeniliyorum. Buradan yaptırdığım sülük, ha şu gösterememişim. Burası hiç kanamadı. Avucumun içi. Ama şuradan yaptırdığım sülük hala kanıyor. Ee, demiştim zaten sülüklerde kustu falan diye. Böyle kanamalar sülükte olabiliyor. Daha önce benim hiç olmamıştı. Kaç kere yaptırdım. Hiç böyle aradan kaç saat geçmiştir. Bir gibi yaptırdım. Şu an saat altıya altı. beş, dört beş saat rahat oldu. dört beş saat sonra kanamaması lazım. Benim hiç kanamaz. Ama işte bu ameliyatlı parmak ten, tam da tendonun dikildiği yerden olduğu için büyük ihtimalle orada bir reaksiyon oluyor. Bakalım. <laughs> Bununla ilgili de sizi bilgilendiririm ilerleyen süreçte. Ama burası kanamıyor. Burası iyi. Burasını açık bırakacağım ki kabuk bağlasın diye. Şimdi size balkonu göstereyim. Burayı sildim, temizledim. Bunlar ektiğimiz çilekler. İki tane çilek fidesi. Biz beyaza tohumdan yetiştirmeye karar vermiştik. Bundan on tane falan fide çıkabilir diyor ama e, ben ne olur ne olmaz diye iki tane de fide bulmuşken aldım. üç liraydı fidesi. Fesleğenle mor sardunya buraya geldi. Bunu buraya aldım. Bunlar burada. Zaten bunları görmüştünüz. Bayağı <laughs> çiçekli oldu balkonumuz sonunda. Bunlar da burada. Daha buraya birkaç çiçek daha gelir diye düşünüyorum.
Anne bunları çıkaralım.
Ne yapalım?
Bunları.
Gelsene bir. Gel gel. Bak bir şey göstereceğim sana.
Çıkartalım bunları.
Ha, onlar çıkmaz anneciğim ama. Ama onlar çıkmaz ki.
Çıkaralım. Çıkaralım balkonda.
Onları yapıştırdık bir kere, çıkar çıkmaz onlar. Kitabın yırtılır dergin. Sen çiçekler evimize hoş geldiniz çiçekler dedin mi Beyaz?
Bunu çıkartalım.
<laughs> Taktın şimdi sen onu.
Çıkartalım.
Anneciğim bunları çıkartırsan bir daha yapışmaz ama bak bu çöp oldu. Bozuldu bu. Gördün mü? Çöp oldu. Şimdi size güzel bir hibiscus çay tarifi vereceğim. Ee, çok basit bir şekilde yapacağız. Ben elimi sülük yaptırmaya gittiğim zaman orada e, çok susadım ve dedim yani utanarak çok özür dilerim ama hani ben hamile olduğum için oruçlu değilim, lütfen bana su verir misiniz? Ondan sonra kadın da bana su vermedi. Bu hibiscus çayını verdi, soğuk.
Ee, su içemeyenler için çok ideal bir tarifmiş bu. Ee, hem detoks özelliği de var. Ben hamile olduğum için şimdi çok fazla içmem bunu. Ama gerçekten böyle lukur lukur sabahtan <laughs> akşama kadar içmelik bir tadı var. Hatta ben şimdi beyaz için yapacağım ki e, beyaza içireceğim. E, çünkü böyle abuk subuk meyve sularına, şekerli böyle glikozlu şeylere düşene kadar e, böyle doğal bir e, şey içsin. Şimdi gelin hep beraber onu yapalım. Size de göstermiş olayım. Ben tarifini aldım. Hemen size de paylaşayım. Malzemelerimiz çok basit. Hibiscus, karanfil, tarçın, limon. Ama hiç böyle gerçekten karanfil, tarçın, limon şeyini hissetmiyorsunuz bile. Böyle üç kaşık hibiscus atacağım. Şu biraz az oldu. Bunu ekleyelim. iki tane karanfil koyacağım. Böyle çok az tarçın koyacağım, bunun yarısı kadar. Hafif tat versin diye. Şöyle bir limonu sıkacağım. Kettle'da kaynattığım iki litre suyumu ekliyorum. Şimdi bu karışımı e, ocakta bir beş dakika on dakika daha tutacağım. Zaten suyum kaynamış olduğu için ocakta hemen fokurdamaya başlıyor. E, böyle beş dakika kaynadıktan sonra bunu süzüp bir şişeye doldurup buzdolabına koyacağım. Ve beyaza vişne suyu diye itelerim artık ben bunu. <laughs> Meyve suyu, vişne suyu falan diye. Çünkü gerçekten böyle vişne suyu gibi oluyor. Tam on dakika kaynattığım hibiscus çayımı alıyorum ve süzüyorum önce. Bunlar posası. Bunu alıyorum, kenara koyuyorum. Çayımız burada. Şimdi de bunu sürahiye koyacağım ve soğumaya bırakacağım. Bu bir haftaya kadar böyle buzdolabında taze durabilir. Bunlar şimdi birazcık oda sıcaklığına gelsinler. Biraz oda sıcaklığına geldikten sonra kapaklarını kapatıp buzdolabında soğumaya bırakacağım. Buzdolabına koyup soğuttuktan sonra şöyle güzel bir içeceğim oldu. Son hali bu şekilde, onu da paylaşayım istedim.
Yeni bir günden merhaba. Ee, biz bugün Meriç'le Akdamar Adası'na geldik. Normalde bugün video çekmeyecektim ama e, yani anın tadını çıkarmak istiyordum. Ama yani şu gördüğüm manzarayı siz de görün diye vloga, vloga e, Akdamar Adası'ndan bazı görüntüler ekleyip öyle bitireyim dedim. İyi seyirler. Oh, çok güzel. Yukarı biraz daha çıkınca daha da güzel.
Biz şimdi tekneye bindik. Dönüyoruz. Normalde dediğim gibi bugün hani anın tadını çıkarmak istediğim için hiç vlog falan çekmeyecektim ama o kadar güzeldi ki sizinle de paylaşayım istedim. Yazın bir daha geliriz buraya. Ee, bu badem ağaçları çiçek açmamış olur ama yine de çekerim. O zaman vlog çekerim. Sen ne düşünüyorsun?
Valla manzara çok güzel. Efsane. Hele o tepelere çıktıkça <clears throat> daha da güzelleşiyor.
Değil mi?
Yani iyi ki gelmişiz.
Bizim çıktığımız tepe şurası. <laughs> Bayağı keçi gibi çıktık. Şu en yukarıda ağaç var. Şurada. Oraya kadar çıktık. Normalde oraya çıkmak yasakmış ama fotoğraf yarışması olduğu için çıkılıyordu. Biz de bundan faydalanmış olduk. Kilise de şurada. Bu vlogu da izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Buradan bana gülüyor bir için.